Günaydın TV8'de 8'de Sağlık'ta Değişim programımız tüm hızıyla devam ediyor. Ben Özlem Posbaşoğlu. Bugün danışanımız Hazal Hanım ile birlikteyiz. Hazal Hanım'ın 4. seansını gerçekleştireceğiz. 4. seansımızı gerçekleştirmeden önce biraz hatırlayalım kendisine neler yaptık. Hazal Hanım'a yağ kırma işlemi yaptık. Yağ kırma işlemi buzla yağlarını dondurduk. Yağları dondurmak ne demek? Tespit edilen yağ dokularını sistem dondurma işlemi sayesinde yağ hücrelerimizi işlevsiz hale getirerek vücuttan dışarı doğal yollarla metabolize edilmesini sağlıyor. Yani an itibariyle hemen seans sonrasında bir fark söz konusu oluyor. Hatta biz neticelerimizi elektronik ölçüler sayesinde de adım adım takip ediyoruz. Hatta elektronik ölçüler esnasında kas kitlesinin inişte olmadığını, tam tersine kas kitlesinin her seansta yükseldiğini kaydediyoruz. Neden? Çünkü bu işlemler sayesinde sadece incelmiyoruz, aynı zamanda sıkılaşıyoruz. Bu çok önemli çünkü zayıflarken sıkı bir vücuda sahip olmak da zayıflamak kadar estetik ve önemlidir. Ayrıca Hazal Hanım'a 2-3 bölge aynı anda yağ kırma yapmayı tercih ettik. Neden? Çünkü bölgesel değil, yani tek bölge ihtiyacı olan danışanlarımıza bölgesel işlem gerçekleştiriyoruz. Ancak genel bir zayıflama istediğimiz zaman 2-3 bölge aynı anda yağ kırma ve sıkılaşma etkisi sağlayan üst düzey programımıza aldık kendisini. Ayrıca bandaj işlemi de gerçekleştirdik. Neden bandaj? Bol bol ödem atmak için vücudumuzdaki şiş görüntüyü, bacaklardaki ödem görüntüsünü tamamen yok etmemizi sağlıyor. Metabolizmayı hızlandırdığı için bol bol kalori de harcıyoruz. Bu işlemlerin kokteyl şekilde uygulandığı zaman muhteşem ötesi sonuçları da birazdan sizlerle detaylı bir şekilde paylaşıyor olacağım. Yani 3 seans gerçekleştirdik. Sadece 3 seans, aylardır, haftalardır süren bir program değil sonuçta. 3 seansta çevrenizden, sizin kendiniz sabah uyandığınızda giyinirken neler hissediyorsunuz?
Ya şöyle, etrafımda fark edilmeye başlandı. İşte görenler soruyorlar. Bir de biz hani daha çok evde olduğumuz için şu dönemde böyle karşılaştığımız insanlar sana ne oldu yani ne yapıyor olabilirsin acaba diye merak ediyorlar. Onun dışında eşim fark ediyor tabii ki değişikliği. Yani ben zaten fark ediyorum çünkü burada bile işlemler sonrasında farkı net olarak görebiliyoruz. Onun dışında beslenmemin bir şekilde düzene girmiş olması ve sağlıklı besleniyor olmak da Benim gün içerisindeki enerjimi çok arttırıyor. Çok keyifli geçiyor günlerim. Dolayısıyla çok böyle buraya mutlu geliyorum. Yani hani bazı yerlere gidersiniz ve böyle genelde zayıflama süreci insanlar için öyledir. Böyle insanların ayakları geri geri gider. Hiç öyle değil.
Korkarsınız tartıya çıkmaktan.
Evet. Aynen, hiç öyle değil. Çok keyifli, mutlu geliyoruz buraya.
Bizler de çok mutlu oluyoruz. Ayrıca çok heyecanlıyız. Neden? Çünkü adım adım o değişimi her kapıdan içeri girdiğinizde biz net <laughs> görüyoruz. Güler yüzlü danışanlarımız olunca zaten biliyoruz ki sonuç muhteşem. Detaylı bir şekilde paylaşmaya başlıyorum. 3 seansta toplam 8 santim incelmemiz olmuştu. 3.9 yüzdelik yağ oranından azalma oldu. 4 kilo 600 gram yağ kitlesinden azalma oldu. 1 kiloda kas kazandık. 3 seansın sonucu bu şekilde. Şimdi 4. seansa başlamadan önce Hazal Hanım'a neler yapacağız? Bugün muhteşem ötesi bir seans sizi bekliyor. Seans esnasında 2-3 bölge aynı anda tekrardan yağ kırma yapacağız. Sıkılaşma etkisi aynı anda sağlayan bu işlemimizin hemen ardından mumyalama yapacağız. Mumyalama işlemi bandajlarla tüm vücudu sarıyoruz. Bu işlem aslında bir cihazla yapılmıyor. Evlerinizde kendinizde ödem atmak isterseniz eğer kolaylıkla yapabilirsiniz. Bu işlemin sebebi vücuttaki etkisinden sizlere biraz bahsetmek istiyorum. Vücudun alışkın olduğu ısıyı şoklayarak -40 dereceye düşürdüğü an vücut bir alarm mekanizması devreye girer ve normal ısısına dönebilmek için çaba sarf eder. Biz aslında onu yakalamak istiyoruz. Evet, biraz üşüme oluyor ancak o üşümenin yarattığı pozitif etkileri şimdi sıralıyorum. Ödem atıyoruz, metabolizmayı hızlandırıyoruz ve bol bol kalori harcıyoruz. Kalori harcarken de yaptığımız diyetin kilo kaybını hızlandırdığını ve kolaylaştığını gözlemliyoruz. O yüzden ödem atmak, mumyalama işlemi burada çok önemli olacak. Şimdi Hazal Hanım'ın 4. seansına başlıyoruz. Hazal Hanım'ın 4. seansı tamamlandı. Elektronik ölçülerini şimdi alıyoruz. Bakalım sonuçlarımız ne durumda?
Evet, Hazal Hanım'ın 4. seansını da tamamladık. Sonuçlar muhteşem. Gerçekten hani normal şartlarda bir program belirleriz ve bunun bir klasik sonuçları vardır. Biz burada sınırları zorluyoruz. Gerçekten ben de çok heyecanlı bir şekilde sonuçlarınızı takip ediyorum. Şimdi detaylı bir şekilde sonuçları paylaşmadan önce bugün Hazal Hanım'a neler yaptık? Yağ kırma işlemi yaptık. 2-3 bölge aynı anda, yani genel zayıflama programı dediğimiz yağ kırma ve sıkılaşma işlemimizi gerçekleştirdik. Hemen ardından mumyalama işlemini yaptık. Mumyalama nedir? Bol bol ödem atmamızı sağlayan, metabolizmayı hızlandıran, kalori harcadığımız için kilo kaybını hızlandıran ve kolaylaştıran bir uygulamadır. Mumyalama işlemini hatta evlerde kendiniz de ödem atmak istiyorsanız kolaylıkla yapabilirsiniz. Hazal Hanım'ın sonuçlarını birazdan detaylı bir şekilde paylaşacağım sizlerle. 4. seansı <laughs> bitirdik. Ne durumdayız? Neler hissediyorsunuz?
Yani çok keyifli. Şimdi biraz önce üşüme dediniz. Ben şunu söylemek istiyorum. 2 seans önce yine aynı işlem yapılmıştı. Ve hani bunu yaptırmayı düşünen ya da ilk kez yaptırdıktan sonra bundan çekinecek olan insanlar olabilir. Çünkü şunu söylemem lazım. İlk seansta ben bundan çok daha fazla üşüdüğümü hissetmiştim. Ama şu an ne bekleyeceğimi bildiğim için bu seansı bir kere çok daha rahat atlattım. Onun dışında çok mutluyum, çok keyifliyim. Zaten böyle hava güzelleşiyor, biz forma giriyoruz, sıkılaşıyoruz.
Evet, çiçekler açmış.
Evet, <laughs> biraz daha renkli şeyler tercih edebiliyoruz en azından.
<laughs> Evet.
O da güzel bir şey. Yani benim çok fazla böyle şey gibi bir hikayem yok. Hani işte 5 yıl önce giydiğim pantolonuma girebiliyorum gibi bir hikayem yok. Çünkü ben geçtiğimiz dönemlerde bunun için işte kilo vermek için çabaladığım bir süreçte bir cinnet anında bütün olmayan kıyafetlerimden kurtuldum. Ve şu an evimde öyle bir şey yok ama şu an bende de şöyle bir heyecan var. Yeni bir gardırop oluşturma heyecanı. Çünkü yavaş yavaş artık mevcut kıyafetlerim bol gelmeye başladı. Artık başka hoşuma giden kıyafetleri alıp bunları giyebileceğim duygusu var. Dolayısıyla şimdi benim için de böyle yeni bir heyecan başlıyor.
Harika.
Çok mutluyum.
Harika, biz de çok mutluyuz. Yani Hazal Hanım ne dedi az önce? Geçmişten kalan, içine giremediğim kıyafetlerden kurtuldum diyor. Neden? Çünkü bir daha demek ki umudu yokmuş. Tekrar acaba içine girebilir miyim? Bunların aslında sebebi geçmişte yaşamış olduğunuz, denemiş olduğunuz diyetler olsun, işlemler olsun, başarısızlık üstüne başarısızlık olunca artık inancımızı yitiriyoruz. Yani bunu şu an düşünebilmeniz bile çok çok güzel bir şey. Hatta birlikte gideceğiz gardırobunuzu yenilemeye. <laughs> Şimdi detaylı bir şekilde hazır mısınız? Sonuçları sizlerle paylaşıyorum. Bakın Sadece 4 seans yaptık. Yani aylar önce başlanmış bir program değil. Dolayısıyla oldukça şaşırtıcı sonuçlarımız. Toplam 9 santim incelme, 4.9 gram yağ kitlesinden azalma. Bu muhteşem ötesi bir sonuçtur. 2,5 bedene tekabül eder. 2 kilo yağdan vermek bir diyet ile 5-6 kilo verirsiniz. Ancak 2 kilosu yağdan gittiğini varsayarsak bir bedene eşdeğer oluyor. Yani bu çok çok güzel. Demek ki biz yağdan vererek zayıflıyoruz. Demek ki vücudumuz sarkmadan, kastan vermeden zayıflıyoruz. Hatta 1 kilo kas kazandığımız için sıkıyız. Sıkılaşma ihtiyacımızı da giderdik. İç yağlanmamız aynı şekilde 1 puan düşüyor. Oldukça güzel sonuçlarımız. Yani ben inanın sizden daha çok heyecanlıyım. Acaba haftaya nasıl bir Hazal Hanım gelecek diye. Yani gerçekten zaten renklerden de belli oluyor. Değişime yani bayağı artık girdik yani. O yüzden hadi bakalım heyecanla bekliyoruz. Hazal Hanım'ın değişimini adım adım sizlerle paylaşmaya devam ediyor olacağız. Takipte kalın.